Diğer ülkeler vatandaşlarını ve ekonomilerini koruyabilmek için trilyonlarca dolarlık paketler açtılar. Devletler mali imkanlarını genişletmek için para basmak dahil her türlü tedbiri alıyorlar. Ancak bizim mali alanımız bugüne kadar uyguladığımız yanlış politikalar nedeniyle son derece sınırlı. Bizde bir yandan işsizlik rekorlar kırarken enflasyonumuz çift hanelerde. Dış borcumuz ve ekonomide dövize bağımlılık yani dolar koliklik olayı son derece vahim. Net döviz rezervlerimiz ise 20 milyar doların altında. Ve bu döviz rezervleri dahi emanet. Swapları düştüğümüz zaman döviz rezervlerimiz negatif oluyor. Şimdi bu mali imkanları genişletmek için eğer biz de para basacaksak bu paraların dövize kaçmaması için gerekli tedbirleri de mutlaka almalıyız.